Sonbahar yorgunluğu nedir ve ne iyi gelir? Koca yıl nasıl gelip geçecek diye düşünürken sonbahara geldik bile. Sonbahar etkilerini göstermeye başlayınca sizin de üzerinize bir yorgunluk, halsizlik çöküyorsa, adım atmaya bile enerji bulamıyorsanız, birazdan sayacağımız besinleri beslenme düzeninize daha çok dahil etmeye başlamalısınız. Tam da bu dönemde vücudunuza yapacağınız lezzetli yatırımlar sayesinde bünyenizin hastalıklara karşı olan direncini artıracak, bağışıklık sisteminizi güçlendirmekle kalmayıp kendinizi çok daha enerjik ve mutlu hissetmeye başlayacaksınız. İşte bir an önce etkilerini öğrenmeniz gereken sonbahar yorgunluğuna iyi gelen besinler. Bal kabağı. Tam da sezonu geliyorken bal kabağını bol bol tüketmek için sebebiniz çok. Vitamin ve mineraller bakımından zengin bal kabağı, gösterdiği antioksidan özellikler sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu sayede sebepsizce hissedilen halsizlik, yorgunluk gibi sorunların da önünüze geçmenizi sağlar. Bal kabağından bolca enerji alabilmek adına onu dilerseniz pekmezli tahinli bir tatlı yaparak hazırlayıp ceviz eşliğinde tüketebilir, dilerseniz çorba, börek gibi farklı tariflerde de değerlendirebilirsiniz. Badem. Hissettiğiniz yorgunluğun sebeplerinden biri magnezyum başta olmak üzere vücudunuzda bazı minerallerin yetersiz kalması olabilir. Tam da bu noktada bademden destek alarak vücudunuza bol miktarda magnezyum, B vitamini ve E vitamini girmesini sağlayabilirsiniz. Günde 5-6 adet badem içi yediğinizde dahi kısa süre içinde ruh halinizde oluşan olumlu değişiklikleri kolayca fark edebilirsiniz. Kırmızı üzüm. Üzüm, mevsimi geçmeden bol bol destek almanız besinlerden biri. Kırmızı meyvelerde bolca bulunan antioksidan, özellikle kırmızı üzümde de bulunuyor ve bu sayede kırmızı üzüm vücudu zararlı maddelerden koruyor. Çekirdeği ile birlikte düzenli olarak tüketilen üzümlerin vücuda enerji sağladığı, hafızayı güçlendirdiği, beynin sağlıkla çalışmasına destek olarak sebepsizce oluşan yorgunluk, halsizlik gibi olumsuzluklardan uzak tuttuğu biliniyor. Kuşburnu. Eğer sonbahar yorgunluğunu hafif hafif başlayan bir kırgınlık, burun akıntısı ya da hapşırık takip ediyorsa hiç vakit kaybetmeden bağışıklık sisteminizi güçlendirecek adımlar atın ve başta C vitamini olmak üzere vücuda birçok yararlı madde sağlayan kuşburnunu beslenme düzeninize ekleyin. Çayını demleyerek kolayca içebileceğiniz kuşburnu sayesinde sadece yorgunluktan kurtulmakla kalmayacak, vücudunuzu hastalıklara karşı da koruyabileceksiniz. Kakao. Şaşırtıcı gelecek olsa da kakao da bu dönemde size eşlik edebilecek en lezzetli besinlerden biri. Magnezyum bakımından zengin olmasının yanında içeriğinde bolca besin lifi, demir ve çinko gibi yararlı maddelerde bulunan kakaoyu sütle karıştırarak afiyetle tüketebilir. Dilerseniz onunla yulaf kepeğini de karıştırarak yapabileceğiniz farklı ve sağlıklı tatlılar da hazırlayabilirsiniz.
Yulaf ezmesi. Konu yulafa gelmişken yulafın da bu dönemde sizi destekleyeceğini unutmamalısınız. İçeriğinde hem demir, kalsiyum, magnezyum bulunan hem de vücuda B vitamini sağlayan bir yiyecek. Sabahları kahvaltılarınıza dahil edebileceğiniz gibi ara öğünlerde de tüketebileceğiniz yulaf ezmeleri sayesinde kendinizi kısa sürede daha enerjik ve zinde hissedebilirsiniz. Balık. Balık sezonunun da açıldığı sonbaharda haftada en az bir ya da iki gün balık yiyerek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir, hem de vücudunuza kazandıracağınız omega 3 sayesinde kendinizi daha zinde ve sağlıklı hissetmeye başlayabilirsiniz. Özellikle beynin sağlıklı çalışmasına destek olan balık yemeklerini tercih ederken bol yağda kızartma yerine buğulama, ızgara gibi yöntemleri tercih ederseniz daha verimli olacaktır. Sonbahar yorgunluğu yaşıyorsanız sadece beslenme düzeninizi değiştirmeniz de yeterli olmayabilir. Eğer sonbaharda kendinizi enerjik hissetmek istiyorsanız şu konulara da mutlaka dikkat etmelisiniz. Günlük ihtiyacınız olan miktarda su içmeyi ihmal etmeyin. Havaların serinlemesiyle birlikte gün içinde içtiğiniz su miktarını farkına bile varmadan azaltmış olabilirsiniz. Buna dikkat ederek düzenli olarak ve yeterli miktarda su içmeye özen gösterin. Güne güzel bir kahvaltı yaparak daha enerjik başlayabilirsiniz. Özellikle kaslarınızın ihtiyaç duyduğu proteinden vücudunuzu mahrum bırakmamalısınız. A, C ve E vitaminleri bakımından zengin yiyecekleri bol bol tüketmeniz gerektiğini, sonbaharda bağışıklık sisteminizi daha güçlü hale getirmeniz gerektiğini unutmayın. Sonbahar kış döneminde sezonsal olarak artan nezle, grip, soğuk algınlığı gibi hastalıkların oluşabileceğini de unutmamalı, vücut direncinizi güçlü tutmalısınız. Sonbahar yorgunluğunun depresyona dönüşmesine izin vermemeli, gün içinde en az 30 dakika yürüyüş yapmayı ihmal etmemelisiniz.